İletişim tarafı şöyle, zaten sene başından beri hatta geç, yani bizim yüksek faiz, faizleri arttırmaya başladığımız dönemden itibaren e, tabii bunlar biliyorsunuz iletişim sektörü dediğimiz hani bir ağır sanayi şirketi gibi e, kısa vadede böyle çok ciddi finansman ihtiyacı olan şirketler olmuyor. Çünkü bunlar hızlı cash üreten şirketler. Baktığınız zaman işte fatura her gün cash üreten aslında bir perakende şirketi gibi çalışan şirketler. Dolayısıyla bizim yüksek faiz dönemine geçtiğimizden beri aslında iyi bilanço üretiyor, e, üretiyorlar. Yani son iki yıl hani birçoğu yatırımcının şikayet ettiği işte çok sağlam şirket aldım, uzun vadeci olmak iyidir dediler ama gitmiyor şirket dediğimiz dönemde aslında iletişim sektörünün performansına bakarsak bayağı endeks üzeri getiri sağladılar. Yani o sanayi şirketlerinden vesaire iyi bir performans gösterdi. Yani Türk Telekom'u, Turkcell'i son iki yıllık performanslarını ele alırsak yani birçoğu endeks otuz, BIST otuz kağıdından daha iyi performans gösterdiler. Neden? Hızlı cash üretiyorlar.
Kesinlikle.
Hızlı cash üretirken işte biliyorsun geçtiğimiz sene özellikle çok ciddi reel faiz veriyorduk. Dolar bazında reel faiz veriyorduk.
Hı hı.
Buradan bir fayda sağladılar. E çok fazla bunlar ağır sanayi şirketleri gibi sürekli likitte para ihtiyaçları olmadıkları için e, çok büyük finansman yükünün altında kalmadılar. E, bunlardan çok büyük artı sağladılar. Artı enflasyon muhasebesi de bunları sanayi şirketlerini negatif etkilediği gibi bu sektörü etkilemedi. Dolayısıyla aslında sene başından beri birçoğu analistin de olumlu görüş e, sahibi olduğu sektör iletişim sektörü.
Hı hı.
Öyleydi. Hedef fiyatları da yukarıda hala ciddi e, bir potansiyel sunacak. Yani bu bir hareket oldu, ben bunu kaçırdım mı acaba dememek lazım. Hani o tarafta hala bir potansiyel var yukarı yönlü. İyi bilanço gelmeye devam edecek. Zaten konjonktür olarak, yani daha doğrusu mevsimsel olarak iletişim sektörü en iyi bilançoları işte üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrekte yolluyor. Neden? İşte birçoğu faturayı da biliyorsun taahhütlü alıyorlar. Yani taahhütler, hani şöyle anlatayım. Geçtiğimiz yılın, son bir yılın enflasyonunu tamamıyla fiyatlarını aslında üçüncü ve dördüncü çeyrekte yansıtmış oluyorlar. Çünkü o dönemde artık birçoğu abonenin taahhütü dolmuş oluyor. Faturalar yenileniyor, tarifeleri yenileniyor. Bir önceki yılın fiyatı bir anda yeni enflasyonun fiyata dönüyor. Esas iyi ciroları, iyi karları üç, Q üç ve Q dörtte görüyoruz. Dolayısıyla burada yine dördüncü çeyrekte de iyi bilanço göreceğiz muhtemelen. Ee, yani bu çeyrek çok sürpriz değildi. Zaten hani mevsimsel olarak da baktığımızda her yılın üçüncü çeyreği genelde kuvvetli bilanço yolluyor bu şirketler. Ama şu anda Türkiye'nin içinde bulunduğu konjonktürde de e, para yapacak bir sektör burası. Hani para yapmaya da devam edecek şu anda kısa vadede öyle gözüküyor.